Yani anlayacağınız yakında düğünümüz var Halil İbrahim'le.
Acaba her şeyi geride bıraktığımı göstermek için telafi mahiyetinde sizin düğününüze katılabilir miyim?
Oğlum şimdi kız kardeşini göğsünü gere gere gelin ediyor.
Merakla beklenen sezon finali geldi çattı. Hudutsuz Sevda 15 Mayıs Perşembe günü 63. bölümüyle ekranlara veda edecek. Büyük bir final bölümü çekildi. Aşırı büyük ters köşeler olacak ve dizide aşırı büyük kayıplar verilecek. Diziden ölerek değil ama tonlarca oyuncu diziye veda edecek. Peki kimler diziden ayrılacak? Oğuz, Edanur ve Derviş Dayı ayrılıyor mu? Nedime ve Fikret ayrılığı olacak mı? Onlarla birlikte kimler ayrılacak? Zeynep'in ölümü gerçekten Didem'in elinden mi olacak? Didem'in elindeki gizemli kağıt ve bir sezondur işlenen Biz Hiç Kimseyiz senaryosu. Video yine bomba gibi bilgilerin olduğu bir video olacak. Süleyman kardeşinizin videolarını beğeniyorsanız bir beğeni atın, bir de abone değilseniz abone olun. Çünkü videolar bomba gibi geliyor. Perşembe dizi bitiminden sonraki sabah yani cuma günkü videoda aşırı önemli bilgiler paylaşacağım. Çünkü amca gelebilir. Şimdiden abone olup videoyu beklemede kalın. Dostlar öncelikle ayrılıklardan başlayalım. Geçen gün dizimizin senaristi ve aynı zamanda Halo'nun da dayısı rolünde oynayan Haydar Şişman'ın diziden ayrıldığını öğrendik. Maalesef Derviş dayımız diziden ayrılıyor. Halo'yu bu kadar iyi tanıyan bir kişi daha yoktu. Belki Oğuz da binbaşından daha iyi tanıyordu. Çünkü Halo onun kanındandı. Ama maalesef dayı yeni sezonda dizimizde olmayacak. Onlarla birlikte Edanur ve Oğuz'un da olmayacağını düşünüyorum. Edanur bilgisi de neredeyse resmileşmek üzere. Şu an resmi ayrılıklar sadece Zeynep, dayı ve Didem, bu üçü kesinleşti. Hatta Alican da var, binbaşımızın yaveri. Bu dördü dışında kesin ayrılık bilgisi yok. Ama Edanur'un ayrılığı da maalesef kesinleşmek üzere. Edanur yoksa Oğuz'un da olacağını sanmıyorum. Tabi detayını cuma günkü videoda kesinlikle vereceğim. Bir an önce o hayırlı cuma gününe gelsek de her şeyi açıklasam valla tut tut şiştim da. Onlarla birlikte Ayı Osman ve Turan Otomotiv'in de ayrılacağını düşünüyorum. Tabi bu ikisi tahmin. Zaten son bir sezondur dizide pek bir vasıfları yoktu. Halo'nun tüm ekibi neredeyse silinecek. Neredeyse demeyelim de dizi bu dizi olmayacak. Bombalara hazır olun. Bir de Ayşe ile annesi ve Sema'yı da unutmayalım. Geldik Nedime ve Fikret'e. Dostlar Nedime ayrılığı da bence %100 olacak çünkü onun da Zeynep'ten sonra maalesef bir önemi kalmıyor. Zaten dizide ağırlığı dışında hiçbir vasfı yok. Evet kendisi asil bir kadın, ağır bir kadın ama maalesef artık senaryo yazamıyorlar. Nedime'nin kalmasının da bir gereği kalmadı. Fikret'e gelecek olursak da onun yeri ayrı.
Senaristin bu kadar ayrılıktan sonra Fikret'i de yollayacağını sanmıyorum. Bir de uzun zamandır da Fikret'in Halo'nun ekibine girmesinin boşa olmadığını söylüyordum. Hatırlarsınız, senaristin Fikret'i bu işlere sokması boşa değildi. Fikret ayrılacak olsa Fikret'i 3-5 bölümlüğüne Halo'nun ekibine koymazlardı. Zaten dizinin güzelleştiği bölümler Fikret'in bu işlere girdikten sonraki bölümlerde. Fikret girdiği için değil ama o girdikten sonra dizi farklı bir havaya girdi. O yüzden de bence Fikret ayrılmayacak. Bu arada Halo dışında hiçbir karakterin garantisi yok, bilginiz olsun. Peki genel bir konuşursak kimlerin ayrılma riski var? Dostlar, ayrılma riski olanları saydık. Onlara yenisini ekleyecek olursak Kikalar. Bana soracak olursanız Kikaların da maalesef sonu gelecek. Onları da dört nallıya bindirip uğurlayacağız gibi geliyor. Tabi bunları sayıyorum da tüm bunlar bu bölümde ayrılmayacaklar. Yani 63. bölümde de hepsi varlar. Öteki bölümler için konuşuyorum. Yani 3. sezon için. Maalesef 2. sezonun en güzel yanı olan Kikalar bence dizimizden ayrılacaklar. Nedenini şimdi söylemeyeyim ama güçlü sebepleri var. Tüm bu anlattıklarım boşa değil. Hepsinin bir sebebi var ve tüm bu sebepleri de cuma günkü videoda açıklayacağız. Senaristin yapacaklarını, yapım işlerini, dizinin yeni konseptini, yeni oyuncuları, yeni karakterleri ve mekanları bu kadar ayrılığın yerine daha bomba oyuncuların geleceğine bence hiç üzülmeyin. Çok daha güzel şeyler olacak. Ben ümitliyim. Zeynep ayrılığını düşünmezsek şimdilik hiçbir sıkıntı yok. Her şey istediğiniz gibi olacak. Koskoca bir sezonumuzu mahveden Dido'dan da kurtuluyoruz. Daha ne olsun. Evet, geldik operasyon mevzusuna. Dostlar, Halil İbrahim Karasu'nun geçmişi ara ara dizide anlatıldı. Bu sezon başından beri pek anlatılmıyordu. Sırf dizinin gidişatı bozulmasın diye. Ama bu son bölümlerde baya baya güzel işleniyor ve dizi ekibi gizliden gizliye çok da güzel spoilerlar verdi. Sistem mevzusunun biteceğini söylemiştim. Karadeniz operasyonu biteceğini de söylemiştim. Evet, işlenecek senaryo var demiştim. Senarist isterse baya bir şey yazabilir demiştim. Ama senarist Karadeniz operasyonunu devam ettirmektense yeni bir yola girmeyi tercih etti ve bana sorarsanız da adamlar kendilerine güveniyorlar ki böyle bir yola girdiler. Ben bu adamları uzun yıllardır izlerim. Sadece Hudutsuz Sevda'da değil, o bakıma da ne yapacaklarını az çok tahmin edebiliyorum. Velhasıl Halo'nun hiç kimseliği kalacak. Evet, Karadeniz operasyonu bitecek ama Halo'nun hiç kimseliği devam edecek. Ne demek istediğimi anladınız. Halo bu işlere devam edecek. Bu arada Halo'nun geçmişini de baya baya açıklayacaklar. Zeynep bu bölüm Halo'ya soru sordu. Halo da cevap verirken amcasıyla birlikte diğer komutanlar diye bir laf da geçti. Tek komutan Mecnun Binbaşı değil ama o bizi eğitti dedi. Belki ne bileyim başka komutanlar ya da Halo'nun Oğuz dışında diğer yoldaşları falan gelir. Belki Derin Devlet Karadeniz operasyonu için Halo ile Oğuz'u Karadeniz'e yollamıştı. Daha başka yeni operasyonlar için de daha başka birilerini Halo'ya yoldaş yapabilirler. Bunlar hepsi birer ihtimal ama olası ihtimaller.
Bu arada yeni bölümde Didem restorana gelip Zeynep'le görüşecek. Normalde Zeynep'in Didem'in düğününe gelmesine izin vermeyeceğini düşünürdük. Ki öyle de olurdu. Zeynep gelmesine izin vermezdi ama Didem elinde bir kağıtla geliyor. O kağıtta %90 ihtimalle restoranın tapusu var. Bence Didem iyi niyet göstergesi olarak Eda Nur'la Zeynep'in yanına geldi. Zeynep'le Halil'in evlenmesini kabullendiğini ve artık bir şey yapmayacağını söyledi. Bir de üstüne restoranın tapusunu Eda Nur'a verince bence Zeynep ikna olacak ve Didem'in düğüne gelmesine izin verecek. Yoksa hiçbir türlü Didem'in gelmesine izin vereceğini sanmıyorum. Sizce bu dediğim ihtimal gerçekleşir mi? Yorumlarınızı aşağıya bekliyorum. Bu arada Dido'yu da yolluyoruz. Uzun zamandır ayrılacağını söylüyordum. Dün ayrılacağı kesinleşti. Şimdi sevineceksiniz diyeceğim de sevinmeyeceğinizi biliyorum. Zeynep'ten sonra Didem'in ayrılacak olması hiç kimseyi sevindirmez. Hele düğünü berbat eden Didemse. Peki gerçekten Zeynep'in ölümü Didem'in elinden mi olacak? Bence büyük ihtimalle Didem Zeynep'i öldürecek. Çünkü ikinci sezon hep Didem üzerinden ilerledi. Bir de üstüne üstün Didem'in düğüne gelmesi boşuna değil. Kız gelip restoran tapusunu verecek kadar, herkesin içinde Zeynep'i öldürecek kadar kafayı yemiş. Bence ruh hastanesine girip ardından kurtulacağını düşündüğünden dolayı tüm bunları yapıyor. Yoksa hiçbir açıklaması yok ama bir şey de biliyorum ki çoğu şey fragmanda gördüğümüz gibi olmayacak. Didem'le Zeynep olayı da belki dediğim gibi gerçekleşmeyecek. Çünkü senaristin sağ gösterip sol vurma ihtimali de var. Bu arada bu bölüm düğün olmadan Halo evlendikten sonra Zeynep'i de alıp balayı değil başka bir yere temelli olarak götüreceğini söyleyebilir. Yani mutlu sonu ailesiyle paylaşabilir ve ardından Zeynep'in de ölmesiyle tüm planlar bozulabilir. Bu dediğim detayı unutmayın. Senarist bu kısmı bile dramla kapatabilir. Yani operasyon bitti. Halo Zeynep'i alıp gidiyor ve gitmeden de Zeynep ölüyor. Yani gerçekten çok çok büyük bir dram. Evet, geldik reytinglere. Geçen videoda paylaşamamıştım. Şu an ekranda görüyorsunuz. Ekranda ufak tefek düşüşler olduğunu görüyorsunuz. Çünkü dizi bu bölüm 1 saat 40 dakika çekilmişti. Diğer bölümlere göre çok kısaydı. Yani reytinglerin düşmesi normaldir. Görünene göre Halzey tayfasının <laughs> boykotu maalesef işe yaramamış. Bakalım 63. bölüm sonuçları nasıl olacak? Evet, pazartesi yeni fragman gelecek. Salı günü öğle 2'de nasipse yeni video ile burada olacağım. Ama asıl videomuz cuma günkü video olacak. Videoları kaçırmamak adına abone olmayı unutmuyorsunuz. Bu kadar emeğin karşılığı olarak da videoyu beğenip hype'lamayı da unutmayın. Yorumlarda görüşürüz. Hadi eyvallah.